Üslü sayılarda basamak sayısını bulma, üslü doğal sayılarda basamak sayısını bulmak için o sayının üssünün bir fazlası basamak sayısını verir. Şimdi buna göre bundan ne anlamalıyız? Onu açıklamaya çalışalım. Şimdi ilk örneğimizde yüz yirmi bin dört yüz elli altı sayısı verilmiş. Yukarıda verilen doğal sayının basamak sayısı aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir diye sorulmuş. Burada saymak lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye. Kaç basamaklı bu sayı? altı basamaklı. Bunu tabi bilmemiz kolay, ancak ne yapmamız gerekir? Şöyle açıklamasını da okuyalım. yüz yirmi bin dört yüz elli altının kaç basamaklı olduğuna dair. Verilen sayı kaç rakamdan oluşuyorsa, saydık altı rakamdan oluşuyor. Ba- basamak sayısı o olur. altı rakamdan oluşuyor, basamak sayısı altıdır. Örnek iki, işte esas açıklamamız bu. on üssü dört. Bu şekilde verilen sayılarda. Yukarıda verilen doğal sayının basamak sayısı aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Şimdi ne dedik biz burada? Üssün bir fazlası. Hemen ne yapıyorum? Onu gösteriyorum. Üssün bir fazlası kaç? dört. Bir daha beş basamaklı. Şimdi bunu açıklamışız aşağıda. on üssü dört eşittir. on üssü dört ne demektir? Onu göstereyim. dört tane onun yan yana çarpımı demektir bu. Şöyle açıklıyorum burayı. O da ne yapar? dört tane sıfır yazacağım buraya. on bin yapar. Sayıyorum kaç basamaklı bu? bir, iki, üç, dört, beş basamaklı. beş basamaklı. Evet. Üssün bir fazlasına eşit. Bakın burada buna dikkat etmemiz lazım. Soru farklı olduğu zaman söylediğimiz formül geçerli olmayabilir. Şimdi buna göre kısaca hemen yapalım. Örnek üçe bakıyoruz. on üssü sekiz. Yukarıda verilen doğal sayının basamak sayısı aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Üstüne bakıyorum. Bir fazlası bu dokuz basamaklı. Hemen işaretliyorum. Şimdi bir yazıyorum. Yanına da kaç tane sıfır koyacağım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle bölüklerini ayrı ayrı. bir, iki, üç. Her üç gruba bir bölük diyoruz. bir, iki, üç. Evet. Şimdi sayalım buna göre. Kaç tane basamağımız var burada? üç, altı, dokuz tane basamağımız var.
Örnek dört, on üssü, üssü on bir. Yukarıda verilen doğal sayının basamak sayısı aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Efendim on bire bir ekledik, on iki etti. Bu ne demektir? Şöyle gösteriyorum. biri yazdım. Yanına on bir tane sıfır koyacağım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dokuz, on. Şöyle üç, altı, dokuz, on, on bir. Sayıyorum burayı. Kaç basamak? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki basamak. Demek ki sayımız kaç basamaklı? on iki basamaklı. Örnek beşe bakıyoruz. Örnek beşte de on üzeri altı yukarıda verilen doğal sayının basamak sayısı aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? altıya bir ekliyorum, eşittir. yedi basamaklı. yediyi bulup işaretleyelim. Şimdi birin üzerine yanına kaç sıfır koyacağım? altı tane sıfır koyacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle ayırırsam buraya yedi basamak olur burası. Zaten on üzeri altı demek altı tane onun yan yana çarpımı demektir şu şekilde. Onu da çarpmak için biri yazıyorum. üç, altı tane sıfır yanına yazacağım. bir milyon ediyor. Bu da yedi basamak şu an. Şimdi karşımıza başka nasıl gelebilir? Şurada örneğimiz var. Örnek altı. iki yüz altmış sekiz çarpı on üzeri dört. Yukarıda verilen doğal sayının e, basamak sayısı aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir diye sormuşuz. Örneği inceliyorum. iki yüz altmış sekiz üç basamak. Şöyle yazdık. on üssü dört, dört basamaklı bir sayı. üç basamakla dört basamağı toplarsam yedi basamak yapar. Ya da iki yüz altmış sekiz çarpı biri yazdım. Yanına dört tane sıfır koydum. Şöyle. Şimdi normalde burada beş basamak var. Burada da üç basamak var. E, toplarsa normalde sekiz olması lazım. Neden olmuyor? Çünkü iki yüz altmış sekiz ile biri çarptığımız zaman iki yüz altmış sekiz yapar. Yanına da iki, dört tane sıfır koyduğum zaman iki milyon altı yüz seksen bin gibi bir sayı olur. O da yedi basamaklı bir sayı yapar. Şimdi bunu şöyle gösterelim hemen. Kısadan buraya üç basamak. Şuraya artı diyorum. Kuvvet de dört basamağı gösteriyor. Toplarsam yedi basamak. Şu şekilde. Pratiği bu.
Evet, yetmiş beş çarpı on üzeri sekiz sayısı için yukarıda verilen doğal sayının basamak sayısı aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Evet, burası iki basamak artı diyorum. Üst sekiz basamak, burası on basamaklı bir sayıdır. Şimdi yetmiş beşi yazdım. Yanına biri yazacağım. sekiz tane de sıfır atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi yetmiş beş ile biri çarparsam yetmiş beş yazdım. Yanına üç, altı, sekiz tane sıfır ilave ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle gruplara ayıralım. Bölüklere özür dilerim. Evet, sayıyorum. üç, altı, dokuz, on. on basamaklı bir sayı. Evet. Şimdi sekizinci sorumuz. sekizinci sorumuzda dokuz çarpı on üzeri iki. Yukarıda verilen doğal sayının basamak sayısı aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Bura bir basamak artı dedim. on iki basamak da üstten var. Toplarsam on üç basamak hemen. Örnek dokuz. dokuz bin iki yüz kırk beş çarpı on üzeri dokuz. Yukarıda verilen doğal sayının basamak sayısı aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Şöyle yapıyorum. Burası dört basamak var. Artı dokuz da üstten var. Toplarsam on üç basamak yapar. Burayı da ne yapıyorum? İşaretliyorum. Evet, onuncu sorumuzu da çözelim. altmış dört çarpı on üzeri on iki. Yukarıda verilen doğal sayının basamak sayısı aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Şöyle burası altmış dört iki basamaklı artı diyorum bunun basamak sayısına. on üzeri on iki, on iki onun basamak sayısını göstermekte. O da eşittir on dört basamak. İşaretliyorum. iki çarpı on üzeri on sekiz yukarıda verilen doğal sayının basamak sayısı aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Şimdi iki bir basamaklı artı diyorum. on üzeri on sekiz, on sekiz basamaklı eşittir on dokuz basamaklı. Şimdi burada e, örnek on ve örnek on biri biraz daha açıklayacağım. altmış dört iki basamaklı. on üzeri on iki normalde on iki basamaklı bir sayı değil. on üç basamaklı bir sayı. Ama şöyle gösteriyorum burayı. altmış dördü yazdım. Çarpı biri yazıyorum. on iki tane sıfır koyacağım yanına. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şöyle ayırıyorum burayı da. Şu şekilde. Burayı saydığım zaman Geri al diyorum. Biraz daha düzenli çizeyim. Saydığım zaman üç, altı, dokuz, on iki, on üç basamaklı bir sayı. Oysa üssü on iki bunun. Neden biz burayı on iki basamaklı alıyoruz? Çünkü altmış dört ile biri çarparsam altmış dördü yazıyorum yanına. Yanına ne yapacağım? bir. altmış dört ile biri çarparsam altmış dört. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. üç, altı, dokuz, on iki, iki daha on dört. Şimdi burada biz iki daha dediğim zaman normalde bunun on beş basamaklı olması lazım. Ama öyle değil. O zaman bunu bu şekilde yaparsak yanlış olur. altmış dört ile biri çarptığımız zaman altmış dört, yanına da on iki tane sıfır koyduğumuzda bu şurası bakın iki basamak, diğerleri de on iki. Topladığım zaman on dört basamak ediyor. Aynı şey iki çarpı on üzeri on sekiz için de geçerli. Hatta biraz küçük sayı yazayım oraya. Daha iyi anlamak için. Mesela şöyle diyelim. altı çarpı on üzeri iki olsun. Kaç basamaklı? Normalde verdiğimiz formüle göre bir basamak burası. Üssü de yazıyoruz. üç basamaklı bu. Şimdi yazıyorum. altı çarpı iki tane onun çarpımı. O da eşittir. altı çarpı yüz yapar. Şimdi baktığınız zaman burası üç basamaklı. Bir de burası dört basamak. Ama çarpma işlemi olduğu için burası altı yüz olur. Kaç basamaklı? üç basamaklı burası. Evet. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.